Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambacın ikinci videosunu çekiyoruz ve bir sürü konuklarımız var. Arda,
Selam.
Azra,
Merhaba.
Mina, Mina, Meriç, Mira ve Prensesler Defne.
Merhaba. Merhaba.
Evet.
Ve e, bir sürü gördüğünüz gibi Kolçuk Mahallesi'nin çocukları. Merhaba deyin. Merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar birinci parçamız başlıyor. İlk olarak ben ebeyim. O zaman hemen başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, on iki, on üç, on dört, on beş.
Beğenmeyi unutmayın. Like da atın.
O zaman başlayalım. Evet, nereye gitmişler acaba? Buralara saklanamazlar. O zaman ağacın oraya gidelim. Oralardan ses geliyor. Arda'yı gördüm. Arda oradan karşı koşuyordu.
Arda.
Hayır!
Arabaların arkasına bakıyorum. Orada Azra bakıyor.
Ya ama Arda'yı. Bundan sonra Meriç'in yanına saklanacağım.
Defne'yi gördüm, Mina'yı da gördüm. Şu anda Meriç ve Mina kaldı.
Meriç ebelemeye gitti. Ya Melek abla nereden aklına geldi? Meriç!
Meriç orada bu arada sağ, yerinizden çıkmıyordunuz. Mina'yı arıyorum şimdi.
Ama Arda ebe olacak.
Mina pe- fosforlu pembe bir şey giydiği için çabuk bulunur.
Evet.
Ama en son onu
Ben Arda hiç bulunmam dedi. İlk önce bulun.
Oh!
Nereye saklandı?
Evet.
İlk Arda'yı Arda'yı bulduk.
Evet, kim kazandı? Bu küçük fıstık kazandı galiba.
Arda'yı.
Sen mi kazandın?
Evet.
Bravo, Defne kazanmış. Defne'ye bir alkış.
Ben nerede olduğunu biliyorum.
Defne'ye bir alkış.
Nereye gidiyorsun Defne?
Evet arkadaşlar, ikinci partta ebe olan benim, kesinlikle yakalayacağımdan eminim. Ve şimdi ikinci parta geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, yüz on, yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz doksan bir, yüz doksan iki, yüz doksan üç, yüz doksan dört, yüz doksan beş, yüz doksan altı, yüz doksan sekiz, yüz doksan dokuz. Galiba birazcık fazla saydım. Herkes evine gitmiş. Ben de bari evime gideyim. Bir dakika. Ben iki yüze kadar saydım ama iki yüz neredeyse iki dakika oluyor. iki dakikada gece olamaz ki. Doğru. Hadi ben o zaman gidiyorum. Şuradan bir tek adam. Arkadaşlar şurada ikilik bir ses duydum. Kesin şu üç arabanın orada. Orada bir ayakkabı gördüm. Büyük ihtimalle o Meriç, Azra, Azra ya da... Oha! Herkes buraya!
Ya tişörtünü bırakın.
Arkadaşlar herkes buraya saklanmış. Mükemmel bir saklanma. Mükemmel bir. Mükemmel.
Bir saklanma görüyorsunuz. Alkışlıyoruz arkadaşlarımızı. Böyle de güzel bir saklanma. Değil, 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 değil. Nereye saklanmış olabilir ki? Onlar ebelendi. Ee, beş. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Bir kişi kaldı. Kesin var. Şurada bir yerde. Burada değilse
Bir.
başlıyoruz de. Defne.
Başlıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
Hadi say. Like atın. Defne diyor.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar biz çok eğlendik. Grupça saklambaç oynadık. Bu seride daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi tekrardan oy- oyuncularımızı tanıtalım. Meriç, Mina, Arda, ben, Azra, Mira ve Prenses Defne.
Meriç, Mina. Ben. Mina.
Görüşmek üzere.
Bye üzere.
Bay bay.
Bye bye.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Güzel mi sütte?
Güzel.
Hadi bunları yiyelim.
Ben de bile. Ben bunu yiyeceğim.
Aferin Defne. Onun dışını soy, tamam mı?
Ben soyamadım.
Ver ben soyayım mı? İsteyen pop kek yesin, isteyen ikisinden de yesin.
Ben de soyamadım.
Ben kendi gözümü yiyeceğim.